Merhaba arkadaşlar, Ahmet'in kanalına hoş geldiniz. Şinaslayın.
Şu anda Yıldız Sarayı'na doğru yol almış bulunmaktayız. Yarım bir yokuş çıkıyoruz. Cansu, bu ne, açıklar mısın bize?
Burada da saat kulesi var. Dolmabahçe'de de yer alıyor.
Oo, çok kritik.
Bir daha söyle.
Şu an 2. Abdülhamid'in çıktığı yokuşu çıkıyorum. Kendini de çek, hep beni çekmiyor.
Al evladım.
<laughs>
Hayat şaşırtır hep zaten.
İnsanlar yazmış ki Türkiye'de niye bu kadar çok Türk bayrağı asılı, hani her yerde bir sürü bir sürü, hangi ülkede olduğunu unutursun diye.
Arkadaşlar Cansu dışarıda yemeğe asla para vermez ama telefonuna çıplak popolu bebek yapıştırmayı biliyor.
Ama dayım hediye aldı.
Yok öyle bir şey, yalan. Yalan.
Şu anda Yıldız Sarayı'na girmiş bulunmaktayız.
Ay çok güzelmiş.
Ne düşünüyorsun Cansu Büyük Mabeyn?
Ay güzel. Genellikle hep ağırlamak üstüne kurulu bu son dönemde yaptırılan saraylar. Bak Japon prensi ağırlanmış. Alman İmparatoru Kaiser II. Wilhelm, Amerika Devleti Başkanı. Ve bu sarayların en sevdiğim Yıldız Sarayı olsun, Dolmabahçe olsun, Beylerbeyi olsun.
Harika.
Bunlar genellikle Avrupa mimarisinden örnek alınan saraylar ama yine de Avrupa'daki başka sarayları gezdiğinizde birebir kopyası olmadığını anlıyorsunuz. O yine bir Türk olmanın verdiği estetik anlayışı görebilirsiniz yani.
Yavaş yavaş sizin merdivenleri alalım.
Çıkalım.
Abdülhamit galiba Trabzonsporluymuş ya. Büyük Mabeyn'e uğradık.
Bu son yaptırılan saraymış bu arada. Güvenlik Bey öyle dedi.
Üst katı kapatmışlar.
Sıkıntı şu, Türkiye'deki sarayların içinde fotoğraf çekemiyorsunuz.
Çıkamadık. Maalesef.
Bunu gerçekten paylaşmak çok isterdim. Gavur arkadaşlarımla özellikle. Çünkü kendileri deveye bindiğimizi zannediyor. Sıra oluyor diyeymiş çoğunlukla. Ben şu içerideki güzelliklerin fotoğrafını çekemedikten sonra da biraz üzülüyorum açıkçası.
Evet Cansu Hanım.
Bizim atalar ya yapıyorlar.
Susadım çeşmeye dudi dudi varmaz olaydım.
Aa, bebek arabası 500 MT'den kalma. Köylü.
Cansu galiba çişim geliyor.
Senin anlatman lazım bu kısmı, sen daha iyi biliyorsun.
15 Mayıs 1919'da diyor ki ya gidin şu Samsun'daki ayaklanmayı bastırın, bir şey yapın falan. Ondan sonra 19 Mayıs olayı yaşanıyor. Burada konuşmuşlar Mustafa Kemal Paşa ile Sultan Vahdettin.
Vay be.
Ama bizi içeri almadılar. <laughs> Müze kartlara değilmiş, bilet almamız gerekiyormuş oraya girmek için. Bak gördün mü?
Sultan Abdülhamid'in dinlediği müzikler arkadaşlar.
Vals dinlermiş kendisi.
Vals dinler. Ahmet'ten aldığım engin bilgilere göre Türk müziğinden pek hoşlanmazlarmış. Şimdi ne kadar kutuplaştırılsa da bizim Osmanlı padişahları niye bilmiyorum. Sanki Osmanlı padişahları parti tutuyor. Ya dönemine göre çok entelektüel bir adam.
Kesinlikle.
Ve mobilyaya çok ilgisi var 2. Abdülhamit'in. Ya orada çekim yapamadığımız için gösteremedik ama o kadar fazla mobilya hediye gelmiş ki. Paris'ten gelmiş, İtalyan bir tane mimarın yaptığı böyle gümüş bina maketi var ve Fabrika kuruluyor buraya ve vazolar var.
Ve yani şu bizim kendi komplekslerimizden biraz vazgeçmemiz lazım ya. Bir Alman kendisini bu şekilde gömüyor mu? Lan şey.
Yani dışarı karşı hiç gömdüklerini sanmıyorum. Ki onların da tarihi de insanlık friendly bir tarih de değil yani.
Dışarı mahvolduk.
Her şey falan, bu Holocaust olaylarını geçtim. Namibya'da 20 milyon insan öldürüyorlar. Bunlar böyle eski zamanda olan şeyler. Diyorlar ya işte Osmanlı çok caniydi falan. Geçen ChatGPT'ye sordum İngilizce olarak. Osmanlı'ya merhamette falan yüksek puan veriyor. ChatGPT bile. Ki batı bazlı yani. Şimdi Yıldız Parkı'na gidiyoruz. Çünkü Ahmet Yıldız Parkı'na gitmek istemedi ama ben çok istedim.
Buradan aşağı kaptırıyoruz. Yıldız Sarayı'na aslında çok yakın fakat mecburen oradan geçiş olmadığı için dolanmak zorunda kalıyoruz. Hani Taksim'i kapattıkları zaman öyle oluyor ya Cansu, biliyorsun sen onları.
Evet, 5 saniye önce. Yani gerçekten.
Bu arada arkadaşlar yarın Trabzonspor Fenerbahçe maçını izleyeceğiz. Evet.
Brüksel'de bir tane park var. Mutlaka gidin görün demişler. Ve parka gittiğinizde gerçekten hiçbir şey yok. Sadece taş var. Şimdi bizim Yıldız Parkı'na gitmezsek ayıp olur. Yani bizim mutlaka o parkı görmemiz lazım. İnşallah yuvarlanmayız burada Kung Fu Panda'da. Allah belanı vermesin senin. Şurada yanında bir sokak var. Genelde İstanbul'daki hep merdivenli sokaklar olur ya. Bir grup insanımız şikayet ederler. Şöyle böyle daracık sokaklar falan. Paris'in de sokakları aynı böyle bu arada. Paris'te olunca otantik oluyor. <laughs> Ama İstanbul'da olunca ıy çok kötü falan oluyor. Müze kartla küçük mabeyne giremiyorsunuz. Zaten Ahmet'in çok güzel anlattığı <laughs> yere giremiyorsunuz. Dolmabahçe'de de aynı şekilde selamlığa giremiyorsunuz müze kartla ve o selamlıkta da şey var. Dünyanın en büyük kristal avizelerinden birisi var. Ayrıyeten o yerlere özel de şey yok. Hani müze kartım var, sadece selamlığa gireceğim. Selamlık için bilet de yok. Ya tam bilet alacaksınız ya da giremeyeceksiniz. Çok hayal ettiğim gibi olmadı. Yani daha çiçek böcek beklemiştim de ağaç var daha çok. Ama çok güzel.
Yıldız Parkı'nda ne olabilir diye düşünüyordum. Siz Türkler çok garip. Ne diyor? Nasıl diyor siz Türkler?
Siz Türkler çok garip. Biz size küfür ediyoruz, siz gülüyorsunuz.
Cansu bir Avrupa kötülemesi daha yapalım.
Gent'in kanallarını bok götürüyor.
<laughs> Gent Belçika'da bir...
Belçika'nın 3. büyük şehri yaşıyor.
Gerçekten çok güzel ama bak burası.
Aa, canlı var suda. Ne olduğunu anlayamadım. Ama burada sincaplar da varmış. Sincap görmek istiyorum. Yıllardır görmedim.
Gökyüzü hüzünlü matem var sanki. Yeşil ördek gibi daldım. Ya öyle bir şey çekilmeyecek çünkü Kırcaali o kadar bilinen bir yer değil.
Koçari. Nasıl? Naim Süleymanoğlu oralı.
Tamam.
Sonra Talat Paşa bizim tarihimizden.
Hayır. Naim Süleymanoğlu'nun filmi çekilir, Kırcaali'li bir toplumun filmi çekilmez. Çekmiyorlar. Çünkü para etmiyor. Bizi kullanıyorlar.
Evet.
Allah belanı düşüyorum.
Bu çocuğa bugün nazar değiyor. Ama
Cansu da en ufak kazada korkuyor. Altına falan kaçırıyor. Öyle şeyler yaşanıyor burada.
ya çok ayıp ya. Ben burada seni düşünüyorum.
Ara sıra tuvalete gidiyoruz. Ondan sonra onu değiştirmeye çalışıyoruz.
Koçari geber da.
Bütün rezillikleri yaşattın bana bugün.
Koçari geber da.
Koçari geber da.
Köprüsü.
Arkadaşlar köprü bayağı sallanıyor ya.
Evet Ahmet, sen yaparsın. Aa, Wipeout.
Normalde gezmeyi pek sevmem. Öylesine bir şeyler çektik. Dediğim gibi Cansu olmasa adım atmam. Zaten hayatımdaki bazı şeyleri zor idame <laughs> ettirdiğim için görmedik demeyiz. Zaten bizim gezme anlayışında görmedik dememek için.
Yarın öbür gün yabancı bir arkadaşımız geldiğinde ben buraya gitmek istiyorum dediği zaman ha ben orayı bilmiyorum ama gideriz dememek için. <laughs>
Ama gezmeye çok değer mi?
Yani bence gelmişken uğranılır.
Ha, gelmişken uğranılacak bir yer ama gezilecek bir yer.
Çoluğunuz çocuğunuz varsa kesinlikle getirin. Köprüde zıplasın.
Yıldız Parkı'nı niye burada fazla çektik? Çünkü Yıldız Sarayı'nda fazla bir şey çekemedik. İçeride çekimi yasaklamış.
Ha, ilk başta dediler çok sıra oluyor dediler fotoğraf çekimi sırasında. Olsun, ne olacak yani, hani Versailles Sarayı'nda da insanlar sıraya diziliyor. Evet böyle aman aman çok rahat gezemiyorsun ama sen beni çek, ben konuşuyorum şu an.
Evet işte. <laughs>
<laughs> Yani neticede değiyor. Hani o tıkışık tıkışık gezmeye değiyor. Sıra oluyorsa da olsun yani. Ben o kocaman kristal avizelerle fotoğrafım olsun isterdim açıkçası. Çok da güzeller.
Şimdi Yıldız Parkı'na da çıkış yapıyoruz. Bir Üsküdar'a gidelim dedik. Orada bir takılalım. Ben neşeliyim zaten.
Değilsin.
Neşeliyim.
Değilsin. Çok neşelisin. Neşenin yüz bulmuş hali. Ben Pamuk Prenses'im, bu da neşeli cüce.
Aa! Boyumdan dolayı yargılandım. Bir daha video çekmiyorum.
<laughs> Hayır. Hayır, daha Topkapı Sarayı vlog gelecek.
Hiçbir yeri çekemeden geri döneceğiz.
<laughs> Evet. Ama Ahmet çok güzel İbrahim Paşa taklidi yapıyor. Ben de biraz Hürrem Sultan taklidi yapabiliyorum.
Ha, oradaydı onun yeri değil mi?
Evet. Yani biraz bir muhteşem.
Ha iyi.